Sigorta ekranına hoş geldiniz. Ee, yayın akışımız devam ediyor. Ee, şimdi e, yeni bağlantımız e, bireysel emeklilik sektörü, e, sigorta sektörünün önemli bir bölümü. Fakat burada da e, hep elementer ve e, şey konuştuk. E, trafik sigortaları, kaskolar ve e, koronavirüsü konuştuk ama bireysel emeklilikte e, milyonlarca katılımcı var. Burada da biriken fonlar var. E, bu yaşanan durumun
Ses gelmiyor.
Ee, tekrar yayındayız. Bu sefer teknik aksaklık benim e, ses cihazımdan kaynaklanıyormuş. Onun e, bir sıkıntısı oldu ama çözdük. Tekrar yayındayız. Fatih Bey, sesimi alıyor musunuz?
Evet, alıyorum. Merhabalar.
E, Fatih Bey, yayınımıza katıldığınız için önce e, isterseniz burada e, öncelikle bireysel emeklilik sektörünü bir genel bir değerlendirme yapın. Kısa kısa gidelim ve çok soru soralım istiyoruz.
Hı hı. Tabii ki.
E, sigorta e, bireysel emeklilik sektörü bu son gelişmeler nasıl etkileyecek?
Hı hı. Ee, yani sigorta sektörünü özellikle bireysel emeklilik özelinde değerlendirdiğimizde e, malumunuz bireysel emeklilik e, kişilerin emeklilik zamanında e, o zamanki gelirlerine ek katkı yapmak için e, yatırdıkları paraların tasarruf ederek uzun vadede onlara, yani emeklilik döneminde onlara e, yeterli bir ek gelir elde etme imkanı sunması.
Ve bireysel emeklilik sistemindeki hesapları da benim hep genelde kullandığım bir benzetme var. Buraları birer e, kumbara gibi düşünmek lazım. Kumbaraya ne kadar çok para atarsak, attığımız para da seçtiğimiz fonlarda ne kadar iyi oranda değerlenirse emeklilik zamanında o kadar bir e, ek, mevcut gelirimize ek gelir elde edecek. O zamanki yaşama ferahımızı ya da yaşama seviyemizi o kadar pozitif yönde etkileyecek bir sistemin e, ana altyapısı. Yani bu açıdan baktığımızda şu an hali hazırda yani özellikle e, Covid on dokuz nedeniyle e, ciddi anlamda zaten e, salgının e, etkisiyle e, çok fazla harcama imkanımız yok. Yani dışarıya çıksak işte eskisi gibi sosyal olarak bir tiyatroya gitme imkanımız yok. Dışarıda yemek yeme imkanımız yok. Bunları hep alt alta koyduğumuzda e, aslında tasarruf yapma anlamında da ciddi bir e, iştahımızın e, olduğu, iştahla beraber imkanın olduğu bir dönem. E, bundan dolayı bu süreçte bireysel emeklilik ve tasarrufların işte daha önce dünyada hiç yaşanmayan bir süreç olduğu için bu Covid on dokuz salgın e, dolayısıyla e, bu dönem aslında tasarrufu biraz daha meylin e, artacağı bir dönem olarak düşünebiliriz. İşin biraz daha yani bardağın dolu mu boş tarafına baktığımızda, e, dolu tarafına baktığımızda açıkçası.
Peki Fatih Bey, e, tam burada araya gireyim isterseniz. Bu e, salgın doğal olarak finansal piyasaları çok etkileyecek e, görünen o.
Buyurun. Hı
E, ve bunun beraberinde e, katılımcıların fonlarında bir e, eksilme olabilir mi? Yani siz aynı zamanda fon yönetim müdürüsünüz şirketin.
hı.
Bunu en iyi bilenlerdensiniz.
Evet.
Bence doğru bir adresteyiz.
Hı hı.
E, bunu da kısaca yorumlar mısınız?
Tabii ki. Yani bireysel emeklilik sistemindeki birikimlerin e, belirleyen ya da hesaplamada kullanılan iki ana parametre var. Bunlardan bir tanesi her ay e, do-, e, ağırlıklı olarak bireysel emeklilik sisteminde katılımcılar aylık olarak ödeme yaptığı için örneğin bir tane katılımcıyı ele alalım, yüz lira ödesin. Her ay yüz lira yüz lira ödeyerek o ayki belirlediği fonların fiyatlarına göre bir fon payı topluyor. Bireysel emeklilik birikimini de belirleyen çok basit matematiği o döneme kadar ne kadar e, pay biriktirdiniz ve güncel olan fon fiyatı neydi? Payla fon fiyatı çarpınca birikiminize ulaşıyorsunuz. Sizin de belirttiğiniz gibi özellikle son dönemdeki finansal piyasalardaki ciddi anlamdaki çalkantı diyelim, e, dalgalanma diyelim, e, genelde tüm e, finansal enstrümanlara e, ne yazık ki şu kısa vadede negatif etki yarattı.
Bundan dolayı da katılımcılar şu an bireysel emeklilik hesaplarına girdiklerinde e, fon fiyatlarındaki bu dönemki düşüşten kaynaklı birikimlerine baktığında daha düşük meblağlar görebiliyorlar. Ama düzenli olarak ödeyen bir katılımcıya aslında bu e, uzun vadede bir de avantaj yaratıyor. Yine rakamlara çok basit haliyle örneklemek gerekirse yüz lira ödeyen bir katılımcı e, bir önceki ay fon fiyatı on birim olsun, toplamda on pay alma imkanına sahipken e, bu ay örneğin işte finansal piyasalardaki volatiliteden dolayı o fonun fiyatı on birimden sekiz birime düşsün. Bu dönemde yine yüz birim yüz T L ödeyerek aslında daha fazla pay alma imkanını da veriyor. Yani bireysel emeklilik hep söylediğimiz orta uzun vadeli düşünülmesi gereken bir sistem. Kısa vadeli volatilitelerde birikim fon fiyatındaki düşüş kaynaklı bir düşüş gösterebilir. Ama orta uzun vadede e, inşallah piyasalar normal e, seyrine döndüğünde bunun orta uzun vadede bireysel emeklilik katılımcılarına tabii ki bu e, volatiliteden e, herhangi bir yanlış hareket etmeden, fon değişikliği yapmadan sistemde kalan katılımcıların orta uzun vadede buradan tam aksine olumlu yönde etkilenebileceğini de söyleyebiliriz açıkçası.
Peki bu e, özellikle e, fon değişimleri bu dönemde çok riskli değil mi? Buna bir vurgu yapar mısınız?
Kesinlikle çok riskli. Burada özellikle altını çizmek istediğim ve vurgulamak istediğim konu e, yine çok basit haliyle. Örneğin ben e, bireysel olarak bir e, finansal piyasalara yatırımcıyım. E, bireysel olarak örneğin hisse senedi aldığım sattığımı varsayalım. Bireysel olarak hisse senedi alıp satarken piyasa hisse fiyatının o anki fiyatından alıp satma imkanım var. Ama fonlarda, fonların valörleri kaynaklı. Fonlardaki valör nedir? Fonun nakde döndüğü süredir. Fonlardaki valör kaynaklı fonda bunu yapamıyorsunuz. Yani fonda eğer bugün itibariyle örneğin bir fon dağılım değişikliği verdiğinizde bu içerisindeki fonun yatırım yaptığı enstrümanların durumuna göre eğer fonun ağırlıklı olarak hisse senedine yatırım yapıyorsa iki gün sonraki fiyattan e, nakde geçiyor. Eğer ağırlıklı olarak Eurobondlara ya da sukuklara yatırım yaptıysa üç gün sonra nakde geçiyor. Bundan dolayı özellikle bu tarz volatilitenin çok yüksek olduğu dönemlerde fon dağılım değişikliği yaptığınızda aslında iki ya da üç gün sonraki fiyattan e, yeni seçtiğiniz fona geçme imkanı oluyor. Bundan dolayı da özellikle volatilitenin, dalgalanmanın yüksek olduğu dönemlerde fon dağılımı değişikliği yapmamak daha sağlıklı finansal sonuçlara sebebiyet veriyor. Yani bundan dolayı katılımcıları şu dönemde çok fon dağılım değişikliği yapmaması açıkçası daha e, uzun vadedeki birikimlerine olumlu katkı sağlar diyebiliriz.
Peki burada e, ekonomik sıkıntılar yaşayacaklar. Belki e, maaşlarını e, alamayacaklar. Bazı kesim var.
Evet.
E, bunların e, sistemden çıkmak ihtiya- e, istemeleri konusunda öncelikle e, bir sıkıntı olmadığına bir vurgu yapmak lazım. Yani paraları orada çıkmak isteyen herkes e, bildiğim kadarıyla yani <laughs> parasını hemen alabilecek.
Hı hı.
Böyle bir paniğe ihtiyaç yok.
Tabii ki.
Ve çıkmalarının da kendilerini e, olumsuz etkileyeceği konusunda da e, bir mesajınız olabilir mi e, B E S katılımcılarına?
Hı hı. Tabii ki. Yani özellikle biliyorsunuz B E S katılımcılarının fonları şu andaki finansal piyasalardaki enstrümanlara yatırım yapıyor. Örneğin hisse senedi alınıp satılıyor. Örneğin işte konvansiyonel tarafta tahvil veya da bono ya da faizsiz tarafta kira sertifikaları alınıp satılıyor. Bu piyasalar açık. Bu piyasalarda her gün işlemler gerçekleşiyor. Alım ya da satım. Buna paralel olarak da fonun içerisindeki katılımcı eğer çıkmak isterse istediği zaman nakde dönme imkanı var. Yani burada kesinlikle bir e, işte nakde dönebilecek miyim, nakit alabilecek miyim gibi bir katılımcıların kesinlikle kuşkuları olmasın. E, yani finansal piyasalar, borsalar açık olduğu sürece bu enstrümanlar alınıp satılacak ve buna göre de fonlar buradaki menkul kıymetlere yatırım yapabilecek. Sizin vurguladığınız, evet, zor bir dönem açıkçası bu dönem. Çünkü ekonominin ciddi anlamda yavaşladığı bir dönem ve bundan dolayı işte belli bir süre işte ücretsiz izne çıkan çalışanlar olabilir. E, açıkçası bunu e, konuşmamın başında söylediğim gibi bireysel emeklilik sistemi e, uzun vadeli bir sistem gözüyle bakılıp, yani nakde ihtiyaç olduğunda nakde en kolay çevrilebilir bir e, birikim ama tercihen bunu en son e, safhada ya da en son çare olarak bunu nakde dönüşmenin katılımcıya daha olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Bunu söylememin alt nedenlerinden bir tanesi biliyorsunuz devletimiz e, tasarrufu teşvik etmek adına yüzde yirmi beş devlet katkısı ödüyor. Bu devlet katkısını da çeşitli yıllar bazında kademeli olarak hak ediş sağlıyor. Eğer bu süreçte erken çıkarsa katılımcılar devletin ödediği o devlet katkısına tam oranda hak edemeden e, belli bir şeyi feragat ederek çıkmak zorunda kalacak. Bunu da e, nakde dönme anlamındaki e, tercihlerinde bir e, alt parametre olarak düşünmelerinde fayda var.
E, mağdur olmamaları için anladığım kadarıyla e, gelişmeleri izleyip e, bu tür önemli kararları verirken biraz dikkatli olmalarını e, üstüne basa basa söylediniz sanırım.
Evet.
E, burada devletin e, garantisinde olduğunu ve her zaman nakde dönülme olanağı olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor.
Evet.
İsterseniz son olarak size hayat sigortalarıyla ilgili de e, bir şey sorayım.
Kesinlikle. Hı hı.
Ondan sonra da yayınımıza e, yayınımızı sonlandıralım.
Evet.
Hayat sigortaları tabii bankada ihtiyaçlar bundan sonra daha mı çok artacak, daha mı az olacak?
Hı hı.
Bu hayat sigortasının önemi şimdilik artıyor mu yoksa azalıyor mu?
Hı hı.
Ve açıkçası özellikle Hı hı.
Kredili hayattan bahsediyorum.
Ee, yani klasik olarak yani Covid on dokuzun getirdiği ve, e, ne yazık ki, e, ne derler günlük olarak o tüm dünyadaki dataları takip ediyoruz. İşte ne kadar yeni vaka oldu, ne yazık ki ne kadar bu hastalıktan ötürü, e, vefat eden, e, kişileri takip ediyoruz. Yani özellikle, e, zaten hayat sigortası, e, hepimizin malumu olduğu üzere, e, ölüm anında gerçekleşen bir, e, durum ve ödeme. Yani özellikle bu dönemlerde hayat sigortasının önemi daha fazla, ne yazık ki birebir tecrübe etmemek en doğalı ya da yakınlarımız bile birebir tecrübe ettiğine daha yakından onu, e, kafamızda canlandırabiliyoruz. Yani hayat sigortaları, yani Allah korusun, e, tabii ki kimsenin istemeyeceği bir senaryo ama bunu örneklendirmek adına senaryo olarak söylersek, yani birisi, e, Covid on dokuzdan dolayı örneğin, e, krediye bağlı hayat sigortasından bahsettiğiniz için onun için özellikle örnek vermek istiyorum. E, bir vatandaşımız, e, kredi aldı, ev kredisi ya da konut kredisi ve bankaya da yüklü miktarda bir borcu var. Allah göstermesin ama Covid on dokuz nedeniyle vefat etti. Eğer hayat sigortası varsa direkt olarak, e, Hayat Emeklilik Şirketi tarafından o bankaya olan boran, borcu, e, Hayat Emeklilik Şirketi tarafından bankaya direkt olarak ödenecek. Eğer krediye bağlı bir hayat sigortası yaptırmadıysa ne yazık ki bu borcu kalan varislerine direkt olarak, e, borç bakiyesi olarak, e, bir sorumluluk doğuracak. Yani dediğim gibi çok hoş bir örnek olmamakla beraber bu örnekten de yola çıkarak hayat sigortalarının özellikle, e, ölümle çok, e, yakın, e, canlandırdığımız noktalarda önemi bir kat daha artıyor. Özellikle geride kalan varislere ve yakınlara, e, faydası anlamında.
Bu e, zor günler bize biraz da hayat sigortasının önemini de göstermiş oldu. Anladığım kadarıyla sizin söylediklerinizden çıkarttığımız bu. Hep bankalara gidildiğinde hayat sigortası yaptırmanın bir e, gerek olup olmadığı çok tartışıldı e, kamuoyunda çok yakın e, zamanda. Ama sizin söylediğinizden de anlıyorum. İşte bugün hiç beklenmedik e, bir olayla karşı karşıyayız ve bu hepimizin başına gelebilir. Dolayısıyla geri, e, gerideki varislerimize borç e, kalmaması e, sonuçta, yani bu öncelikle sağlıklı kalalım.
Evet.
Daha sonrası para kısmı e, önemli değil ama e, sigorta şirketlerinin yani e, burada devreye girmiş olduğunu da sizden öğrendim. Peki son söyleyeceğiniz bir cümle varsa e, yayınımızı sonlandıralım. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız. Hakikaten çok değerli bilgilerdi.
Aa, en başta tü-, en başta herkese, e, sağlıklı günler.
Son cümlenizi alayım.
E, yani bu dönemde bize şunu çok iyi hatırlattı. İlk önce sağlık. Sağlığımız yerinde olunca diğer, e, parametreler bir şekilde, e, yerine geliyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum ve Covid on dokuz nedeniyle de herkes olabildiğince önlemlerini alsın. İnşallah bu önlemlerle beraber bu, e, kötü günleri de en kısa sürede milletçe aşmayı umut ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Fatih Bey. Ee, gelişmelerle önümüzdeki günlerde tekrar sizlerle bir araya gelip gelişmeleri burada değerlendirmenizi isteyebiliriz. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Şimdi birazdan e, programımıza e, G A F Sigorta Genel Müdürü Sayın Süleyman Sağıroğlu konuk olacak. O da acentelere buradan açıklayacağı e, bir takım e, açıklamalar var. E, onları izleyeceğiz hep beraber. Saat on iki otuzda tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.